Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vafu anna vağfir lena verhamna ente mevlana ve ente ekremel ekramin. Allahümme inna nes'eluke rahmeten min indik. Allahümme ya latif edrikna bilütfikel hafi. Nahnu nacizun entel ganiyyül azizu ya Rahman. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hıl'atil Kur'an ve edhilnel cennete bi şefaatil Kur'an ya Rahim ya Rahman ya zel fadlı vel ihsan. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ale sıratı nura ve alel hayratı kulleha delilen ve imama. Ey mekandan münezzeh olan Rabbimiz, biraz evvel kardeşimizin okuduğu Sure-i Bakara'da buyuruyorsun ki Allah yolunda ölenlere öldü demeyin, onlar diridirler, sizin aklınız kavramaz buyuruyorsunuz. İlahi diğer ayeti kerimede de Allah yolunda ölenlere öldü demeyin ve hüm yurzagun, onları biz rızıklandırıyoruz buyuruyorsun. İlahi Allah yolunda hayatını feda eden şehitlerimizin hayatta olduklarına iman edip inanıyoruz. Onlar dini, vatanı, namusu uğrunda hayatını feda ettiler. Onların cennet-i alada hiçbir gölgenin bulunmadığı yerde gölgeleneceklerine inanıyoruz. O gölgede bizleri de onların şefaatiyle birlikte gölgelenmeyi nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. İlahi okunan Kur'an-ı Kerim'i ve tevhid hatmini ve diğer Yasin-i Şerifleri okunan her türlü dua ve tesbihatı dergahında kabul eyle. Hasıl olan sevabı evvela kainat Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz ruhuna, diğer Peygamber âli zamın, sahabe-i kiramın, şehitlerimizin, kâf ve ehli imanın, şarktan garbe tahtet turab olup şu kabristanda yatan bir cümle şühedanın ruhlarına hasaten ve ayrıyeten bu şehitlerimizin ruhunu şad etmek için toplanan amin diyen kardeşlerimizin de bizler de hak olup ahirete gidip dua bekleyen bir cümle aba ve ecdat, akraba ve taallukat, baba, anne, hısım, eş, dost, akraba, kardeş, evlat, iyallerinin de ruhlarını hediyeledik. Rahmetinle bu ziyafeti Kur'an'dan haberdar eyle.
İlahi Ya Rabbi kabirlerini pürnur, makamlarını cennet eyle. Ruhlarını hatırlayan varislerinden razı eyle. Bizler de şu dünyada yaşadığımız zaman içerisinde dinimizi, mukaddesatımızı, ırz ve namusumuzu, vatanımızı, milletimizi, ordularımızı, yurdumuzu, emniyet teşkilatımızı, adaletimizi, cennet vatanımızı içte dışta her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. İlahi vatanımıza ve askerlerimize, ordumuza göz diken hainlere fırsat verme. Tuzaklarını kendi başlarına makus eyle. İlahi Ya Rabbi cennet vatanımızda cennette yaşarcasına yaşamamızı nasip eyle. Akıbet ve ahiretimizi hayır eyle. Dertli kullarına deva, borçlu kullarına da, hasta kullarına şifalar ihsan eyle. Akıbet ve ahiretimizi hayır eyleyip cennet ve cemalinle müşerref olan kullarından eyle. İlahi bize de ölüm hali tecelli edecek. Ne zaman geleceğini bilemiyoruz. O anda geldiği anda dilimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek cennet ve cemalini seyrede ede yolcu olmamızı nasip eyle ya Rabbi. Amin diyen kardeşlerimizdeki cihanda aziz eyle. İlahi razı olduğun kullarından eyle. Dualarımızın kabulü, gaza belanın defi, ecdadımızın ve bütün şehitlerimizin ruhlarının şad olması, senin rızan için lillahi teala'l Fatiha ma'as salavat.